No te quiero mentir, no esperaba tu amor, porque tú no sabías amar. Yo que puedo sentir de tu piel el calor, por amor aprendí a llorar. Nada yo te pedí, pero tanto me das que mi mundo lo has hecho cambiar. Yo que a nadie creí, hoy que tan cerca estás, por amor aprendí a llorar. Aprendí a llorar, aprendí a llorar, pero no aprendí a olvidar.
Bayan Chole ile görüşmek istiyorum.
Çole mi?
Evet. Burası onun evi, çok iyi hatırlıyorum. Daha önce buraya oğluyla birlikte gelmiştim.
Ben burası onun evi değil demedim ki aslında.
Neden sorunca biraz şaşırdınız öyleyse söyler misiniz?
Çünkü Çole uzun zamandır buralara uğramıyor. Evi bana bırakıp gitti. O şimdi çok lüks bir muhitte oturuyor. İsterseniz adresini verebilirim. Siz onu nereden tanıyorsunuz? Eski bir dostu musunuz yoksa?
Yo, hayır. Adresi ben de biliyorum. Oğlu ve kendi için evi tutan benim.
Ah, demek Bayan Mariana sizsiniz.
Beni tanıyor musunuz?
Sizi nasıl tanımam? Çole, Felipa, Beto sürekli sizden bahsediyorlar. Size ne kadar minnettarlar anlatamam.
Son zamanlarda onlardan hiç haber almadınız mı?
Ay, onlarla Beto hakkında bir dedikodu çıktığını söylediğim günden beri görüşmüyoruz. Çoktandır görüşmüyoruz.
Buraya hiç uğramadılar mı peki?
Hayır, hayır, buraya hiç uğramadılar. Evlerine baktınız mı?
Hayır, hayır, orada yoklar. Oradan ayrılmışlar. Nereye gittiklerini bilmiyorum ama oradan ayrılmışlar.
Anlayamıyorum efendim.